Şu an Sağlan köyündeyiz. Sağlan mağarasındayız. 80 metre şu an yüzeyden derinlikteyiz. 80 metre yerin altındayız. Burada bir doğa güzelliği, bir coğrafyanın, tabiat ananın bize sunduğu bir destinasyon var. Bir gölet var. Üzerinde teknelerle bizi gezdirdiler. Kısmen suyun derinliği artıyor. Burada 12 metre, 63 metreye kadar suyun derinliği oluyor. Göz göz mağara şeklinde uzuyor. Tekneyle gezdik geldik. Muazzam bir coğrafya. Mersin ilimizde Cehennem Deresi var. Şey olarak ona benzettim görsel olarak ama burada dediğim gibi bir su, bir gölet var. Teknelerle işte üzerinde gezdiriyorlar. Turizm destinasyonu. Girişte ücret alıyorlar araç başı. Teknelerle burada özel bir işletme işletiyor burayı. Teknelerle gelen misafirleri gezdiriyorlar.
Ben havan alayım ben.
Yala süper senin de. Ağzına bana bahaşti.
Hadi abi.
Oo.
Hadi abi.
Canım.
Burada bekle.
Orada bekle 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 bekle.
Mahabad'a bağlı bir bölgede ve burası inanılmaz güzel bir yer. Çok büyük bir mağara. Daha önce burayla ilgili çok araştırma yapmıştım ve görmek istiyordum. Bugün nasip oldu görmeyi. İnanılmaz bir yer. Derin, suyu çok derin. En derin yer 36 metre. 300 metre gezebiliyorsun içeriye ama kitapta okuduğum kadarıyla da yaklaşık 2700 metre dar vadilerden devam ediyormuş. Fakat oralara kimseyi sokmuyorlar tabii. Ama harika bir yer. Yani görülmesi gereken bir yer. 80 metre yüzeyden 80 metre yerin altına indik. Dağın tam içerisinde dolaştık bu küçük sandallarla ve tamamen kireç taşından tortolaşmış sarkıtlarla dolu ve sarkıtlar çeşitli figürlere benzemişler. Orada işte kuşlara benzeyenler var, uçağa benzeyen var. Yarasa yuvalarını gördük. Çok sayıda güvercinler gördük. Güvercin yuvalarını gördük. İnanılmaz bir yer.
Başkanım doyamıyoruz, yankı yapıyor.
نێو ئاوەکەی زەروی تێدایە، چوزانم ئاوەکەی بۆ خواردنەوەی دەبێ. ئەو غارە ئەو تایبەتمەندیانەی هەیە نسبەت بە غارەکانی دیکە، باشکەوتەکانی دیکە. زاتو بۆ خۆدەوە پێی بیڵە ئەم خۆت
Şu anda Mahabad'da bulunan Sahulan mağarasındayız. Yaklaşık 80 metre derinlikte. Gerçekten çok heyecan verici bir mağara. Ben ilk defa bu mağaraya geliyorum. Geldiğime de çok çok mutluyum. Keşke daha önce gelmiş olsaydım. Bugüne kadar ben şahsen burayı bilmiyordum. İlk defa geldim. Benim Yüksekovalı Hakkari hemşerilerime çağrımdır. Yanı başımızda bulunan Sahulan mağarasına, Mahabad'daki Sahulan mağarasına herkesin mutlaka gelip görmesi gereken bir yerdir. Tamamen doğaldır, tarih kokan bir yerdir. Bizim kültürümüz var burada. Mahabad'ın yaklaşık 10-15 kilometre doğusunda bulunan bir yerdir. Herkesi mutlaka bir şekilde bir ömründe bir defa da olsa buraya gelip görmelerini. Valla en güzel özelliği insan kendini burada çok huzurlu hissediyor. Ben kendimi çok huzurlu hissettim. Çok değişik bir havası var. Kayıklarla burada biraz ilerledik. Yaklaşık 200-300 metre ilerledik. Güvercinler var. İşte tamamen kendinden oluşan figürler var. Hayvan figürleri var. İşte ne bileyim uçağa benzeyen şeyler var. Kaplumbağalara benzeyen figürler var. Yani herkesin mutlaka gelip görmesi gereken bir yerdir.
Vallahi. Vallahi. Seyit keşe keşe.
Şu an İran'ın Mahabad şehrindeyiz. Yerin 80 metre derinliğindeyiz. Şu an gördüğünüz gibi mükemmel manzarayla karşı karşıyayız. Çok güzel kayıklarımız ve mükemmel bir havası var buranın. Kayıklarla gezdik burayı. Çok hoş, çok güzel. Gezilmesini önerdiğimiz bir yer. Gerçekten mükemmel bir yer.
Şu an Mahabad'a 43 kilometre uzaklıkta bulunan Saholan mağarasına geldik. Çok muhteşem bir mağara burası. Gerçekten gelip görmeniz, gezilecek çok müthiş bir yer. Yani herkesi buraya bekliyor. Şu anda buradan biz kayıklarla karşı tarafa geçip tekrar mağaranın dışına çıkacağız. 80 metre derinlikte bir mağara. Gerçekten gezilip görülmesi gereken bir mağara. Yani muhteşem bir şey. Sadece yaşanmak.
Abi iki tane daha.